Fotoğrafçılık işlevsel boyutunun yanında sanat özelliği de taşır. Tarihi M.Ö. 5000'e dayanan fotoğrafçılığın takdir edersiniz ki bugünkü geldiği nokta çok da hafife alınacak gibi değildir. Türkiye'de ise fotoğrafçılığın kalbi Hayyam Çarşısı'nda atmaktadır. Fotoğrafçılığa merakınız mı var? Merakınız var da fotoğraf makineniz mi yok? Ya da makineniz arıza mı yaptı? Bunların hepsi için fotoğrafçılığın merkezi olan Hayyam Çarşısı'ndayız. Hayyam Çarşısı esnafı uzun yıllardır burada hizmet veriyor.
17-16 yaşlarında bu işe başladım. Süreç şöyle oldu. İyi bir firmada, satış ve servis hizmeti veren bir firmada yaklaşık 10 yıllık bir çalışmanın arkasından artık yani kendi işimi yapma gereksinimi duydum ve ustamla görüşerek, fikir alışverişi yaparak onun yardımıyla da kendi firmamı 2009 yılında açtım.
Başarılı ilk karanlık oda deneyimi 1826 senesinde gerçekleşmiştir. Peki fotoğrafçılık bugünlere nasıl geldi? 19. yüzyıl boyunca bu gelişme devam etmiştir ve hepimizin bildiği, en azından anımsadığı filmli makine dönemi ise 1884 yılından itibaren hayata geçmiştir.
Karanlık Oda tabii yaklaşık 10 sene önce dijital bu kadar revaçta olmadan önce biz burada filmli makineler satıyorduk ve karanlık oda malzemeleri satıyorduk. O zaman da çarşıda branşlaşmıştık. Yani karanlık oda malzeme satan ayrı bir dükkanda, filmli makine ayrı satan bir dükkan vardı ya da ışık sistemleri ayrı satan. Bugün herkes dijital makine satıyor ama karanlık oda zamanında öğrenciler buraya genelde okuldan geliyordu. Yani bir hobi fotoğrafı çeken kişiler gelmezdi çok fazla. %80'i öğrenci ve okullardan gelen müşterilerimiz vardı. Daha sonra işte öğretmenler ya da gazeteciler vardı. Karanlık oda malzemelerini Hayyam Çarşısı'ndan her şeyi temin edebiliyorlar. Zaten Hayyam Çarşısı'nın Hayyam Çarşısı olmasındaki en büyük sebep fotoğrafçılık sektöründeki o zaman tek yer Hayyam Çarşısı'ydı. Yani bir atıyorum Sirkeci'de Hayyam Çarşısı varken bir Bakırköy'de karanlık oda malzemesi satan yoktu.
Filmli makinalardan dijital evreye geçiş ise 1975 yılında bir firmanın teknisyenleri tarafından yapılmıştır.
Filmli makinalardan geçiş ön yargıyla oldu. Her şey kullandığımız gibi yani alıştığımız bir düzeni birdenbire değiştirmek, teknoloji çok hızlı ilerliyordu o zaman da ve bugün de. Çok hızlı bir şekilde dijital çıkınca biz filmli makineden sonra dijital çekemez dedik. Çekse de bu iş bitti dedik. Fotoğrafçılık sektörü bitti dedik ve biz fotoğrafçılık sektörünü hani uzun ömürlü bu kadar düşünmedik. Fakat dijital bize çok büyük kolaylıklar getirdi. Maliyetleri çok düşürdü ve herkesin bir fotoğraf makinesi var artık. Herkes karanlık odaya ihtiyaç duymuyor. Dijitali, bu teknolojiyi iyi kullanan firmalar çok daha verimli hizmet vermeye başladı ve veriyorlar. Dijitali kullanmayan esnaf arkadaşlar da maalesef filmli makinelerin dönemiyle birlikte çok daha fazla gerilediler. Sektöre kattığı fayda dijitalin, dediğim gibi hobi amaçlı fotoğraf çekiliyor artık. Herkesin bir hobisi oldu, fotoğraf hobisi. Filmli makinayla mesela herkes fotoğraf çekemezken dijitalle bugün herkes fotoğraf çekebiliyor. Herkesin çektiği fotoğrafları da paylaşmamız artık çok daha sosyal medyada kolay olduğu için dijital makinalarda paylaşımda sosyal medyada çok daha kullanışlı makineler haline geldi.
Telefonların bu üst düzey kameraları fotoğrafçılık sektörünü etkiledi mi?
Etkiledi. Şöyle iyi yönde bence etkiledi. Çünkü fotoğraf çekmeyi sevmeyen birisi cep telefonundaki fotoğrafı kullanarak, fotoğraf çekerek fotoğraf çekmeyi seviyor. Yani fotoğraf çünkü cep telefonları da iyi fotoğraflar çekiyor. Ama zamanla kullanıcılar daha iyi fotoğraflar çekmek istiyor. Ve daha iyi çekebilmek için de mutlaka fotoğraf makinelerine sahip olmaları gerekiyor. Biz o yüzden cep telefonlarının fotoğraf çekmeleri bize negatif olarak değil de pozitif olarak döndü. O yüzden cep telefonları ne kadar iyi fotoğraf çekerse bizim için de o kadar iyi olacağını düşünüyorum.
Günümüzde fotoğraf çekmek bu kadar kolaylaşmışken bakalım Hayyam esnafının fotoğrafa olan ilgisi nereden geliyor?
Esnaflar fotoğraf tabii ki herkesin bir kendi, yani bu işle uğraşmayan kişiler bile fotoğraf çekiyor biliyorsunuz. Esnaflar da fotoğraf çekiyor çünkü biz makine satarken bile bir sürü fotoğraf çekiyoruz. Hafta sonları da elimizden geldiği kadar kendimize vakit ayırıyoruz. Kendi makinalarımızla değişik fotoğraflar çekebiliyoruz. Çünkü bir fotoğrafçı gözü yok açıkçası bizde. Yani biz fotoğrafta doğru ayarları, enstantane, diyafram bu tip şeyleri verebiliyoruz ama doğru açıyı yakalayamayabiliyoruz. İyi fotoğrafçı olmanın En büyük temel sebebi de iyi açıyı yakalamaktır. Açıkçası ben bizim iyi açıları yakalayamadığımız için çok profesyonel fotoğrafçı olmadığımızı düşünüyorum. Ama hepimiz fotoğraf çekmeye çalışıyoruz.
Çarşıya gelen müşteri profili nasıl?
Çarşıya gelen müşteri profili biraz açıkçası üst düzey oluyor. Yani bu maddi olarak değil de kültür olarak da demeyeyim, bilgi olarak. Çünkü fotoğraf makineleri artık hani deklanşöre basıyorsun fotoğrafı çekiyor değil de birçok işlemden sonra fotoğraf çekiyor artık. Gelenler araştırıyor, araştırmacı kişiler oluyor. Daha çok makineleri ne bileyim nerede üretildiğinden tutun da ne zaman bozulacağına kadar hepsini araştırıyor kullanıcılar artık. Bunlar sadece fotoğraf makinesini böyle araştırıyorsa hayatlarının geri kalan birçok kısmında da bilgili ve araştırmacı kişiler oluyor genelde.
Fotoğrafçılığın gelişmesiyle beraber ekipmana olan ihtiyaç arttı. Hayyam Çarşısı bu yöndeki ihtiyacı karşılar vaziyette. Fotoğraf ve video ile ilgili pek çok malzemeyi, pek çok seçenekle fotoğraf amatörlerine ve profesyonellerine bütçelerine göre sunmaktadır. İçerisinde çok sayıda dükkanı ve tamir atölyeleri bulunmaktadır.
Hayyam Çarşısı eski bir çarşı. Yani sadece fotoğraf sektörü olarak değil de benim bildiğim ilk otel olarak açılıyor çarşı. Dükkanlar da zaten otel odasına benzetilmiş bir şekilde kurulmuş. Daha sonra Doğu Bank olarak kullanılmış. Doğu Bank olarak işte beyaz eşya satanlar olmuş, ne bileyim, bisiklet satanlar. Daha sonradan fotoğrafçılık sektörü gelişmeye başlayınca işte bizim ustalarımız Hayyam Çarşısı'na gelmiş. 1-2 derken bugünlere kadar fotoğrafçılık sektörü de iyi bir yer edindiği için çarşı komple fotoğrafçılık sektörüne dönmüş. Bu sürede yaklaşık 20-25 senedir tamamen fotoğrafçılığa hizmet eden bir çarşıdır Hayyam Çarşısı. Hayyam Çarşısı'ndaki esnaf arkadaşlar fotoğrafçılık sektörüne bence Türkiye'deki en çok yatırım yapan firmalardır.
Hayyam Çarşısı'nın hangi özelliği buraya gelen insanları cezbeder?
Hayyam Çarşısı'nın özelliği ikinci el satış yapmalarıdır. Yani sıfır makine her yerden alabiliyorsunuz ama sıfır makine aldığınız zaman bunun üst modeli çıktığı zaman ikinci elini atıyorum bir internet sitesinden aldığınız makine ikinci elini gönderemiyorsunuz o siteye. Ama Hayyam Çarşısı'ndan aldığınız zaman ikinci elinde gelip buraya verebiliyorsunuz esnaflara. Verdiğiniz zaman da bir üst modeli ya da farklı bir makine alabiliyorsunuz. Şimdi ikinci el makinede aldığımız zaman bu sefer ne oluyor? Bu makinelerin bakımlarına ihtiyaç duyuluyor. Bu bakımları doğrultusunda bizim de teknik servislere ihtiyaç duyduk zamanla. Biz kendi servislerimizi Hayyam Çarşısı'nda oluşturduk. Gayet profesyonel ekip çalışmalarıyla teknik servis hizmeti veriliyor.
Ayrıca teknik servis konusunda branşlaşmış çok iyi ustalar var Hayyam Çarşısı'nda ve bazen aynı gün içinde çok kaliteli, çok iyi makineler aynı gün içinde sonuçlanıp müşteriye teslim edilebiliyor. Yetkili servisler de iyi, güzel servisler fakat bir hafta 10 gün beklemek uzun bir süreç alıyor. Hayyam Çarşısı'nda güvenilir ustalarda aynı gün bilemediniz 2 gün içinde makine tek tamirleri yapılıp müşterilere teslim edilebiliyor.
Peki ikinci el fotoğraf makinesi alırken dikkat etmemiz gereken noktalar neler olabilir?
İkinci ürün alırken dikkat etmeniz gereken tek şey, tek şey demeyeyim, birkaç şey var. Makinenin düşmemiş olması. Yani dış kasalarda bir zedelenme, çizik olabilir. Zedelenme, eğilme, çatlama, bu tip şeyler kesinlikle olmamalı. Artı vidalarında bir oksitlenme, paslanma kesinlikle olmamalı. Yani bir makine düşmüş ve sıvı teması görmüşse kesinlikle alınmamalı.
Cemil Bey, insanların Hayyam Çarşısı'na daha çok tamir talebiyle geldiklerini belirtiyor.
Müşteriler genelde bize düşmüş makinalarda sıkıntı yaşıyor. Çünkü bunlar elde tutuluyor, boyunda asılıyor. Askısını boyunlarını asmadığı zaman makine mutlaka, mutlaka demeyelim, yani %50 düşme ihtimali vardır makinenin elinden. Çünkü düşünün, bir cep telefonunu kaç kere düşüyoruz elimizden. Bir fotoğraf makinesi böyle değildir. Düşerse mutlaka ve mutlaka arıza yapar. Arıza yaptığı zaman da düşen bir makine çok küçük masraflar değil, büyük masraflar çıkaracaktır. O yüzden makinaları düşürmemeye dikkat ediyoruz ve dediğim gibi sıvı temasından uzak tutuyoruz. Yani yağmurda da fotoğraf çekmemeye çalışıyoruz.
Cemil Bey, fotoğrafçılık sektörünün Türkiye'de yavaş geliştiğinden bahsediyor.
Gelişim süreci çok hızlı olmuyor. Çünkü kurslar vasıtasıyla fotoğrafçılığı öğrendikleri için kullanıcılar çok böyle koşarak değil de emin adımlarla öğrenerek fotoğrafçılık devam ediyor şu anda. Çünkü bizden fotoğraf makineleri alan kullanıcılar %80'i mutlaka bir kurs eğitimi alıyorlar. Kurs eğitimi aldıktan sonra zaten fotoğraf makinesi ya da fotoğraf kullanıcısı oluyorlar.
Mesela benim şöyle bir anım vardı küçükken filmli makine zamanında makinenin gövdesini açmıştım, filmi çıkarmıştım ve bütün fotoğraflar çöp olmuştu.
Evet. Evet.
Sizin bu tarz anılarınız var mı?
Var, benim de oldu. Yani bu işi yapmamıza rağmen bu tamamen Hani çok bilmek ve çok bilmemekle alakalı bir durum bence. Çünkü ben mesela çok bildiğim için bir hataya düşmüştüm sizin gibi. Ben askerdeyken ailem beni ziyarete gelmişti ve ben çok uzakta Ağrı'da askerlik yapıyordum. Filmi takmışız diye düşünüyorum ama biz filmi takamamışız. 36 karelik bir filmi biz yaklaşık 100 tane fotoğraf çektik. Ben sonunda bu film niye bitmiyor diye baktığım zaman filmin takamadığımı ve ailemin gittiğini fark etmiştim. Benim de böyle bir anım olmuştu.
Son olarak fotoğrafçılığa ilgi duyan, fotoğrafçılıkla ilgilenmek isteyen kişiler için neler söyleyebilirsiniz?
Fotoğrafçılığa yeni başlayan kişilere tavsiyem mutlaka makinalarını aldıktan sonra ya da almadan önce bir fotoğraf eğitimi almaları. Yani kurs eğitimi almaları mutlaka. Çünkü bu makineler artık tek bir deklanşör üzerinden değil de birçok ayar, enstantane diyafram gibi, ışık ayarları gibi ayarlardan sonra fotoğraf çekiyor. Bunları da öğrenirsek bu makinelerin bize çok daha iyi fotoğraf verdiğini göreceğiz.
Deniz, kara ve yeraltı ağlarıyla Hayyam Çarşısı'na ulaşmak mümkün. Siz de bu ulaşım ağlarıyla fotoğrafçılığın merkezi olan Hayyam Çarşısı'na ulaşabilirsiniz.